Hepinize iyi günler bugünler. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geldiyseniz ben Alexia. Bugün yanımda kızım Lexi var. Evet, merhaba arkadaşlar. Anneciğim, e, açılışa ben girebilir miyim yani? Girişe ben girebilir miyim? Tabii anneciğim. Hadi o zaman sen söyle. Evet arkadaşlar, bugün biz ailecek kayak yapmaya gidiyoruz. Evet. O yüzden çok seviniyoruz. Şimdi kar yağdı dün. E, o yüzden biz de kayak yapmaya gideceğiz. Şimdi havalar biraz soğuk aslında ama kalın giyeceğiz. Kask falan filan da alacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Kayak yapmaya gidiyoruz. Şimdi abimlerin haberi yok. Daha doğrusu abimin haberi yok. Ona sürpriz yapacağız. Şimdi babam işte, babam işten erken gelecekmiş. O zamana kadar hazırlanacağız. Babam bizi buradan götürecek. Hadi o zaman videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi anneciğim o zaman kalk bakalım. Şimdi kıyafet giyinelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz süsleneceğiz, giyeceğiz, işte falan filan yapacağız. Sonra çocuklarla gideceğiz. Ama anneciğim ben öncelikle Thomas'a söyleyip geleceğim. Tamam anneciğim, git söyle gel. Abi, abi. Ne var? Abicim biliyor musun biz bugün kayak yapmaya gidiyoruz. Ne? Kim dedi sana? Annem dedi. Çok seviniyorum. Yaşasın, hemen kalın giymem lazım. Peki babam nerede? Merak etme, çabuk gelecek. Hı hı, tamam. Bugün çok seviniyoruz değil mi? Evet. Hadi o zaman gidelim. Hazırlanalım. Bir kar yağıyor, o yüzden biraz havalar soğuk olduğu için annem bize kalın giymemizi söylüyor. Tamam, ben zaten kalın giyeceğim. Tamam o zaman hadi gidelim. Hadi gidelim. Anne. Efendim kızım, ne oldu? Anne biz kıyafetlerimizi giyinip geliyoruz. Bir dakika durun çocuklar, ben sizinle geleyim, ben size yardım edeyim. Yok anne ya, biz giyineceğiz. Ah, büyümüşsünüz de beni artık atıyorsunuz değil mi? Ya anne ne diyorsun sen? Şaka yaptım şaka. Tamam hadi siz gidin kıyafetlerinizi giyinin. Tamam. Evet arkadaşlarım, şimdi biz de ne yapacağız? Sizlerle birlikte hazırlanacağız. Öyküyü de hazırlayacağız. Şimdi biraz havalar soğuk olduğu için kalın giymemiz lazım. Şimdi öncelikle Öykü burada kalsın. Önce burada dur beş dakika. Kameramızı şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar ben Hello Kitty'nin takımını giymek istiyorum. Hatta böyle bakın. Onun şapkası, bu da kıyafeti. O zaman ben bunları giyinip geliyorum. Evet arkadaşlarım, ben şu an giyindim ve hazırlandım geldim. Şimdi Öykü'nün şu kafasındakini çıkarıp şunu takacağım. Ya da bu hiç lazım değil. Önce bir tokalara bakalım hangileri varmış diye. Şimdi bu var. Tamam, yok bu olmasın. Hı, bakın bu daha da tatlı gözüküyor. Hadi o zaman gidelim bakalım çocuklar giyinmişler mi? Bu arada arkadaşlar çanta falan filan almayacağız. Gideceğiz. Protein yani onu almaya gideceğiz. Yani kayak yapmamız için bir şey yani. Onu alacağız ve gideceğiz. Evet. Aa, bir dakika. Alo, evet hayatım. Hayatım nerede kaldınız? Ee, ben şimdi daha doğrusu nerede kaldınız derken yani ben şimdi geliyorum hayatım, tamam mı? Tamam hayatım da sen nerede kaldın? Geliyorum hayatım, oradan işte protein falan filan alacağım. Yok ya hayatım sen gel, ben videoya başladım yani, sen gel oradan gidince alırız. Tamam hadi öptüm, bye. Bye. Gördüğünüz üzere şu an Alex aramıştı beni. Neyse dediğim gibi çanta falan filan ihtiyacımız yok. O yüzden şimdi gidelim çocuklara bakalım gelelim. Ya ben ne giyeceğime bir türlü karar veremiyorum ki. Acaba bunu mu giysem? Hmm. Tamam o zaman giyinip bakayım. Aslında bu güzel ya, evet. Çok güzel. Bir bunu takarsam yok, bu lazım değil. Bence güzel bu böyle. Tamam o zaman böyle daha da güzel. Ya da hiç bunu giymeyeyim, şunu giyineyim. Yok bu soğuk oluyor ya bana. O zaman ben bunu giyineyim. Tamam. Of ya benim bir güzel kıyafetim yok. Ne giyebilirim? Bu çok güzel. Evet bunu giyeceğim. O zaman giyelim.
Vay canına, çok güzel oldu. Evet. Çok yaktım. Acaba bunu taksam mı? Yok ya, bu güzel değil. Ya peki ya bu. Bir dakika, hemen bakmam lazım. Tamam, bu güzel. Çok güzel oldu. Şimdi hemen abime bakalım. Abi ben hazırım. Vay canına ablam. Ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Hadi gidelim anneme bakayım. Sen de güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Şu gözlükler benim de olsaydı. Ya vurma, annem döver sonra seni. Hiçbir zaman dövmez beni. Neyse. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Şimdi çocuklara bakacağım. Çocuklar hazırlandınız mı? Ay benim minik yavrularım ne kadar da güzel olmuşlar. Teşekkür ederiz anneniz. Neyse canlarım, hadi bakalım. Babanız kapıda bekliyor. Hadi gidelim biz de. Tamam, gidelim o zaman. Burada arkadaşlar evimize bazı ıı, değişiklikler yaptık. Belki ev turu çekeriz. Evet arkadaşlar, biz şu an kayak merkezindeyiz. Evet. Burada Thomas'ın üzerindeki kıyafetleri soyduk. Biraz kalındı diye. O yüzden başkalarını giydirdik. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi biz e, daha doğrusu kayak yapacağız. Ama öncelikle tohum almalıyız. Evet. Ben kendiminkisini buldum. Bakın bu benimkisi. Ya anne, o benim olsaydı. Babacığım biz birlikte gideriz. Gerçekten mi? Ya ama ben de birlikte olmak istedim. Bence biz de birlikte gideriz. Tamam, hadi o zaman. Ama sorun şu ki arkadaşlar, Öyküyü nereye bırakacağız? O yüzden bize böyle yaptık arkadaşlar. İlk önce ben e, çocuklarla birlikte gideceğim. Sonrasında Alex gidecek. Yani sıra sıra gideceğiz. Yoksa Öykü'ye bakan olmayacak o yüzden. Şimdi o zaman ilk önce ben gideyim hayatım, sence? Ee, tamam olsun. Okey, o zaman şimdi biz kasklarımızı falan filan seçelim. Evet. Hadi bakalım seçin bakalım. Anne ya, ben şu gözlüğü alacağım. Hayır anneciğim, o gözlükleri biz alacağız. Siz kask takacaksınız. Ya anne ya, daha da güzel. Evet anne. Hayır olmaz dedim çocuklar. Üf, tamam neyse, eğlenmemize bakalım. Evet hadi bakalım. O zaman kask geçelim öncelikle. Ben pembesini alıyorum. Tamam o zaman ben yeşilini alacağım. Şu tokalarımızı da koyalım şuraya. Ee, o zaman tromb alalım. Vay canına, bir dakika. Bunlar ne ya? Bunları nereye koyacağım anne? Bilmiyorum anneciğim, bakın işte. O zaman ben bir dakika burada kalsın. Ben kendime bunu alıyorum. O zaman ben kendime bunu alayım. Bir dakika. Ben de bunu alacağım. Hadi bakalım. Bunlar da benimkiler. Çok güzel. Evet. Bence de çok güzel çocukların ikisi daha da güzel yani, uyuyor birlikte. Bayağı. Hayatım sen de tak. Evet taktım, bir dakika. Gözümü çıkarmam lazım hayatım. Hayatım sen gözlük takmıyordun. Ha evet, gözlük takacağım. O zaman ben pembesini takıyorum. Sen de bunu tak. Bunu Öykü'ye taksak böyle nasıl olur arkadaşlar? İlk defa zaten Öykü de bizimle gelse daha da iyi olur. Evet anne lütfen gelsin. Bence de. Tamam o zaman gidelim hadi. Anneciğim bunu kim tutsun? Sen tut anneciğim. Oh bayağı da ağırmış ya. Neyse o zaman oraya gidelim başa. Orada görüşürüz. Evet tatlışlarım, biz şu an başa geldik. Seviniyorum. Neyse o zaman hadi bakalım kayak yapalım ilk önce. Ama arkadaşlar çocuklar ilk önce şu kameralarına, yani başlarına şöyle bir kamera tutucu varmış. Onu koyacaklar. Hadi bakalım çocuklar, koy bakalım. Ya çok güzel oldu anne. Anne lütfen. Ben şu şunu taksam kaskı sen tak. Çok ağır. Tamam anneciğim gel. Ver bana. Neyse hadi bakalım. Neyse kamera bende olmuş oluyor. Hadi o zaman ilk önce ben Öykü'yle beraber gidiyorum. En saniye mi başlatsam? Yok ya, saniye lazım değil. Neyse biz de hazırlanalım oğlum. Evet hazırlanalım. Lexi yarışa var mısın? Yokum. Ama da korkak çıktın ha sen de. Ya ben korkak değilim. Hani şöyle bir şey söyle. Tamam benim kavga edecek sıra değil. Hadi bakalım bugün sevineceğiz. Evet sevineceğiz. Neyse. Hadi o zaman ilk önce biz gidelim oğlum. Gel bakalım şu kamerayı bana ver. Hadi gidelim mi? Gidelim.
Aha çok güzel. Aa! Ben geçtim anne seni. Neyse hadi o zaman başa dönelim. Yavaş ol anneciğim. Neyse bir tur biz daha atalım. Yani şimdi ben atayım. Tamam anneciğim sen benimle gel. Gidiyoruz o zaman. Anne anne. Aa korkunç. Anne. Tamam anneciğim korkma. Ben kazandım. Ya. Neyse bir şey olmaz ya hadi gidelim. Tamam. Hadi şimdi siz baba oğul atın. Tamam. Hadi baba gel ben önde olacağım. Tamam babacığım ol. Gidelim mi? Gidelim. Aa, baba baba. <laughs> Ben kazandım. Tamam oğlum hadi gidelim. Baba şuna da biner miyiz? Bineriz babacığım bineriz. Evet hadi gidelim abi. Gidelim oğlum hadi. Ah, ah, ah. Neyse oğlum neyse. Hadi bakalım gidelim. Uhu, çok güzel. Hadi şimdi biz gidelim. Bence de biz gidelim. Ben geçeceğim seni gözüm. Oha çok çabuk geçtin ya. Neyse bir şey olmaz. Hadi şimdi biz geçelim bence. Tamam anne şimdi siz gidin. Oho! Neyse artık bu kadar yeter bence kayak yaptığımız. Çünkü artık ben korkmaya başladım. Şimdi gelin bakalım çocuklar siz benimle. Gelin bakalım koyun şunları. Şimdi gidiyoruz aşağıya. Son kez daha kayak yapıyoruz senin çocuklarla beraber. Hadi o zaman gidelim. Artık şuna bineceğiz. Yani ismini bilmiyorum ama her neyse. Hadi o zaman biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şu an geldik. Şimdi şuna bineceğiz. Affedersiniz bakar mısınız? Tabii buyurun hoş geldiniz. Biz de olmak istiyorduk da. E, tabii o zaman sıradaki durağı bekleyelim. Tabii. Hepiniz mi bineceksiniz? Aa, aslında evet. Tamam. Evet buyurun geldi. Teşekkürler ama bu hızlı mı gidiyor? Yani biraz evet. Ha, biraz ürkütüyorum ama neyse. Hadi bakalım binelim. Tamam binelim. Aa bu ne? Neyse. Hadi çocuklar gelin diyeceğim de. Buna bence iki kişi iki kişi binelim. Bence de şimdi biz babamla binelim. Siz sonra binersiniz. Annem sen ancak babanı seviyorsun. Evet ben o, o benim idolüm. Tamam anneciğim neyse. Hadi o zaman çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Aha, çok güzel. Baba çok süper değil mi? Evet babacığım hem de çok güzel. Evet düşün bakalım. Hadi şimdi ab abimle beraber. Ama ben de olmak istiyorum çocuklar. Lütfen anne. Üf, tamam çocuklar tamam hadi bakalım benim bakalım. Anne öyküyü de versene. Hayır olmaz hadi bakalım benim. O zaman hazırsınız buyurun. Ya çok güzel. Ya. Ya çok ürkütücü. Korkuyorum. Manyak mısın oğlum korkma. Çok güzel.
Şimdi hadi bakalım inin bakalım, ben, ben ve kocam bineceğiz. Çok güzeldi. Hadi binelim değil mi anneciğim? Öykü bak. Evet arkadaşlar şimdi biniyoruz ve bindik de. Çok korkunç. Hayatım korkma. <laughs> Ödüm kopuyor ama. Harbiden çok korkunç. Korkma hayatım. Evet hadi bakalım. Anne bir çok acıktık. Tamam anneciğim hadi gidelim bakalım bir şeyler yiyelim. İşte bir şeyler yiyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar biz şu an atıştırmalık falan filan bir şeyler yiyoruz ve çok seviniyorum ben. Çok güzel bir gün geçirdiğimiz gün. Ve videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.